Merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekim ayı bakımı yapıyoruz sevgili dostlarım. Onun için niyetlendik. Terazi burcu için, terazi ve yükselen terazi burcu için şöyle niyet aldık. Ekim ayında neler gerçekleşebilir, neler gelişebilir ona bakacağız. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız, hazırsanız başlayalım. Bakalım. Şöyle, şimdi önce ilk başından başlamaya, şuradan başlayacağım diyeyim. Şimdi sevgili dostlarım, orada bir penguen görüntüsü var. Görebiliyor musun? Çok net. Şurada kanadı, gövdesi, ayakları bile o kadar net çıkmış ki. Burada uzun zamandan beri yaşadığım bir sıkıntı varsa Ekim ayı ile birlikte aslında o sıkıntıyı üzerinizden atacağınız bir zaman olacak. Ve hani artık o e, bazı şeyleri, bazı düşünceleri, bazı hayalleri, bazı planları eyleme dökeceksin demek. Hazırlanan planlar, projeler, akıldan geçenler sanki hayata geçirilecek gibi. Burası çok hoş ve güzel gelmiş. Görebildiniz mi? Harika. Şurada da tek başına yapacağın bir iş var. Bakın şurada bir kayanın üzerinde duran sizsiniz. Çok da sağlam basmışsınız. Yani sağlam başlayacağım bir iş olabilir. Güzel bir hedefin, belirleyeceğin hedeflerin o doğrultuda ilerlemen ve aslında burada doğru yolda olduğunuzu gösteren bir görüntü ile başladık. Şimdi şöyle iç aleminizi gösterelim. Niyetler, istekler. Şimdi şuradaki görüntüyü göstermek istiyorum. Şurada bir kafa görüntüsü var. Görebiliyor musunuz? Surat biraz aşağı doğru düşmüş gibi. Yüzünüz biraz aşağı doğru düşmüş gibi. Şimdi sevgili dostlarım, onun haricinde burasını bir e, yüz, bir kafa görüntüsü olarak aldığım için üstünde de insanlar var. Bazı problemlerin var insanlarla. Şimdi e, bazı paylaştığın şeyler, bazı paylaşımlar sanki azalmış gibi. Yani burada bazı insanlarla artık görüşmeyecek olabilirsin. Bazı insanlarla yolunu ayıracak olabilirsin. Şöyle ikiye ayrılan bir yol var. Paylaşımın azalmış olabilir. Artık e, çok da etkile, e, etkilemiyor olabilir bu olaylar sizi.
Yani istediğin verimi, istediğin düzeni alamıyor olabilirsin bu insanlardan. Bu görüştüğün insanlar hane halkının dışındaki insanlar. Kafanızın dış tarafında, üst tarafında çıktığı için hane halkının dışından insanlarla çok muhatap oluşun var. Onlarla görüşmen var. Bir beklentin var. Beklentinin karşılanması için burada çok çabalıyorsun. Hem bu insanlar kafa karıştırıcı hem de e, işi zora sokan insanlar gibi ve bekle, e, beklediğin her neyse burada seni yanıltmış olabilirler. Çünkü suratınızın ifadesi aşağı doğru düşmüş gibi. Onun haricinde gözler sanki iki tane hilal gibi çıkmış, ters dönmüş. Ters düştüğünüz insanlar olabilir. Ayrıca şurada küçücük bir insan var. Bu iki hilalin arasında kala kalmış gibi. Şimdi kendinizi sıkışmış olarak hissediyor olabilirsiniz. Birazcık e, geriye çekildiğiniz, cesaretinizin kırıldığını hissettiğiniz bir zaman olabilir. Çünkü çokça böyle e, umduğunu bulamamaktan dolayı suratlar biraz asılmış gibi. Aynen burası bu şekilde çıkmış. Ama şu tarafa doğru geçtiğim zaman sen şöyle e, hani penguen görüntüsü çıktık demiş, e, çıktı demiştik ya, doğru yolda ilerliyorsun. Aslında düşüncelerin doğru yol, e, yönde. Seni geliştirebilecek atılımlar yapacak gibisin. Şurada alttan bakın iki görüntüde aslında bir çaydanlık gibi görebiliyor musunuz? Çaydanlıktan çıkan buharlar, dumanlar var. Şurada da zaten alttan sanki bu çaydanlığı kaynatmak için, ısıtmak için sanki ateş atıyor, odun atıyor gibisin. Bir şeylerin başlangıcını yapacaksın Ekim ayı ile birlikte. Sonrasında şurada gelen bir haberin var. O kadar güzel ki iki insan tarafından sana ulaştırılacak çok güzel, büyük bir haberin var. Kuşunuz o kadar büyük geldi ki. Sen çünkü şurada bir olayı geliştirmeye çalışıyorsun. Ee, eyleme geçeceğiniz zamanlar dedik ya. Aslında burada işlerin hız kazanma süreci söz konusu olacak. Şu haberin de çok büyük gelip kafana kadar konmuş gibi. Evet, aynen böyle bir görüntü. Yollarınız var. Yollarınız şöyle temiz. Gideceğin yollar temiz, aydınlık çıkmış sevgili dostum. Ee, bir ziyaret gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle hani uzun zamandan beri düşünülüp gidilemeyen bir yer gibi burası. Buraya gideceksin. Şöyle de şuradaki karanlığın içindeki o aydınlanmayı görebiliyor musunuz? Artık o aydınlanmayı içinde yaşayacaksın. Kafanı boşaltacak olabilirsin. Ekim ayı size iyi gelecek gibi. Zaten şurada Çaydanlık görüntüsünün ve üzerinden çıkan dumanlar, yani bir şeylerin başlangıcı gerçek manada yaşanacak, sıcaklaşan bir aile hayatı e, olacak gibi. Aynı zamanda hani evlilik yolunda adımlar atılabilir, doğru zaman olarak çıkmış. Alt tabağıma bakacağım. Şöyle süzdürelim. Evet. Şimdi niyetin isteğin şöyle akıp geliyor. Sanki değişik yollara saparak böyle geliyor. Sevgili dostlarım, Ekim ayında bu güzelliği yaşayacak olabilirsiniz. Enerjiniz de yükselecek gibi. Hani biraz e, bu niyetinle alakalı bazen çok istiyor gibisin, bazen bırakıyor gibisin. Onun için sanki böyle bir e, değişik bir yol çiziyor gibi. Odaklanmanızda, niyetinize odaklanmanızda, onu istemenizde fayda var. Şöyle şuradaki bir görüntü. Bir insanla o kadar samimi olacaksın ki. Bu insan işin adına bir insan olabilir. Sana maddi getirisi büyük bir insan olacak. Bu insan sevgili dostum ilişkin adına biri olabilir. Çünkü buradaki görüntünün üzerinde sizin çıkmanız çok sağlam bir işin yapıldıktan sonra gelirinizin artmasını gösteriyor sanki. İş anlamında rahat bir zaman yaşayacak olabilirsiniz. Bazı kalabalıklar var. Bu sanki kafa kalabalığı gibi. O iç e, yerde de göstermiştik ya. Kafa kalabalığın var. Kafanda çok düşündüğün şeyler var. Artık sanki şurada şöyle bir koltuğun üzerinde oturup olayları dışarıdan seyretmeniz var. Keyifte kalacağın bir zaman, keyifli olacağın bir ay olacak diye hissettim. Ben biraz da burada ruhsal anlamda iyileşmeniz söz konusu olacak gibi. Tarot kartlarımızla devam edelim. Ekim ayı için karıştıralım. Eril dişil kartı çekeceğim. Gönlünüzde biri varsa, aklınızda düşündüğünüz biri varsa Ekim ayı enerjisi bu insanın hangi yönde olacak diye sorumuzu da soralım.
En üstteki kartımı sizler için almak istiyorum. Şöyle bir seçim yapalım. Bakalım sizlere neler geldi. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle hani orada e, bir takım sorunlarla e, mücadele halindesin. Böyle suratınız asılmış. Yani beklentilerinizi alamadığınız bir zaman diliminden aslında beklentilerini karşılayacak bir zaman dilimine geçiyorsun. Ekim ayının başlarıyla birlikte bunu iyiden iyiye hissedeceksin. Yani bir destekse desteğin geldiğini göreceksin. Bir haberse onun geldiğini göreceksin. Gizli düşmanlarınızın varlığı çıkmış aslında. Burada bazı insanlara, bazı olaylara karşı ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Verdiğiniz bir çaba, bir emek var. Bilinçli veya bilinçsiz bu halde olabilirsin. Yani bilinçsiz derken bunu se- sezinliyorsun, sezgilerinle anlıyorsun. Kimin dost, kimin düşman olduğunu. Ona karşı ayakta duruyorsun. Çünkü bir şeylerin mücadele ederek kazanılacağını biliyor gibisin. Üzerinde yeşil bir e, kıyafetin olması niyetine doğru bir e, ya da işte hedefine doğru bir yol almak, e, yol alma pozisyonundasın ve bu mücadeleyi bırakmıyor gibisin. Onun haricinde şimdi dengelenmeye ihtiyacın olabilir. Bu dengeyi sen kuracak olabilirsin. E, bu dengelenme e, süreci sevgili dostlarım, hani maddi anlamda bir sıkıntının atıldıktan sonra, atılmasından sonra manevi anlamda da huzur bulacağınız bir e, Ekim ayı olabilir. Veya hani ruhsal anlamda kendinizi ya da sağlıksal anlamda kendinizi dengeledikten sonra iç huzuru yakalayacağınız bir zaman geliyor gibi.
Dediğim gibi bu dengeyi siz kuracaksınız. İki ayrı yerden de paranız gelecek gibi maddiyatınız kuvvetlenecek. Zaten yaptığın bir iş ve beklentin var. Burası maddi yönlü olabilir. Yaptığın işten de çok güzel bir sonuç geliyor. Sana çok güzel bir kapı aralanacak. Bunu çok net söylüyorum. Bu kapı başka kapı. Bu yol başka bir yol. Bu çok güzel bir fırsat. Bunu değerlendir. Çünkü bu senin artık e, dualarının, o güzel kalbinin getirisi olarak düşünebilirsiniz. Burada ilahi olandan size gelen bir ödül var gibi. Size sunulacak bir ödül, bir fırsat olabilir. Şurada yeşilliklerden bir kapı. İnanç noktasında artık kendine tam anlamıyla inancına vereceğin, o doğrultuda yaşayacağın bir zaman da olabilir. Çok güzel çünkü bir kart geldi. Bu kartı da sizlerle paylaşalım. Ermiş kartı geldi. Burası senin ruhsal anlamda kendini tazelemen, bazı şeylere belki de tövbe etmen olabilir. Ve sevgili dostum, adaletli bir insandan yardım göreceksin. Evet. Bu yardım hani belki mahkemelik bir süreciniz varsa birine danışacak olabilirsiniz. Size yol gösterici olabilir. Ya da işte böyle hukuksal konular varsa o konularda sizden yana e, size gelecek olumlu bir sonuç e, olarak düşünebilirsiniz. Olumlu bir sonuç gelecek. Şimdi yaşam tecrübesi geldi. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatları açmanın vakti geldi. Şimdi sevgili dostlarım, o kadar güzel bir kart ki şuranın görüntüsünü görebiliyor musun? İnşallah o surat asıklığı varsa, umduğunu bulamamak, üzüntü içerisinde olmak gibi duygu durumlarınız varsa onlar geçici olarak çıkmış. Ve önemli bir olay gerçekleşecek. Dedik ya, burada çok güzel bir kapı aralanıyor. Artık değişeceksin. Bazı şeylerin değiştiğini de hissedeceksin. Değişmez dediğin her neyse artık onlar değişecek gibi. Biraz da kendiniz böyle hani keyifte kalacağınız bir zamandan bahsettik. Öyle bir zaman yaşayacak olabilirsiniz. Özgürleşeceğiniz, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir zaman. Eril dişil kartı seçtik. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi dedik. Ekim ayında hangi enerjide olacak? Evet. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum kartı geldi.
Bu insanın aslında hisleri çok kuvvetli bir insan olarak düşündüm ben. O aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin e, hissiyatları çok kuvvetli. Sanki sizin aklınızdan geçenleri, kalbinizden geçenleri, sizin ona karşı olan duygularınızı, belki bağlılığınızı hissediyor gibi sevgili dostlar. Telepatik bir bağdan da bahsedebilirim. Şimdi bu kişi kendiyle bir çekişme halinde, verdiği kararlardan mutsuz gibi. Arada tabii yaşanılan şeyler olabilir. Şu süre zarfında görüşmüyor olabilirsiniz. Ama dualar karşılıklı gibi. Yani onun sizle görüşme isteği, sizin onunla görüşme isteğiniz var gibi. Bu kişi de iç dünyasında biraz huzursuz gibi, dengelenmeye ihtiyacı var gibi bu insanın da. Adaletsiz yaklaşımları olduysa, bazı konularda hani sizi yıprattığını düşündüğü yerler var gibi daha adaletli yaklaşacak. Daha iyimser, daha pozitif yaklaşacak gibi. Böyle bir dengelenme sürecinden sonra sanki güzel bir kapı açılacak bu kişiyle önünüzde. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımı yaptım. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.